Bu hikayenin başlangıcı bu oyuna dayanıyor. Ya Black Ops ne garip oyundun. Oynayacak oyun olmadığından defalarca zevkle bitirdim seni. Güzel oyundun, eğlenceliydin, çeşitliydin, aksiyon doluydun. Hala ara sıra açıp oynarım. Uzun süre oldu bitirmeyeli aslına bakarsanız ama ta ki beni rekabetle tanıştırana kadar. Ya o online'da o adamları yenmenin, seviye atlamanın, yeni silahlar açmanın verdiği zevk çok eğlendirmişti beni. Uzun süre böyle gitti. Ta ki seninle tanışana kadar. C S bir altı görüntüsü buraya girerim herhalde. C S bir altıyı aklıma geldikçe oynardım ama ben çok zevk almıyordum. Çünkü ölünce beklemek beni deli ediyor yani. Tabi doğru düzgün se- serverlerin ne anlama geldiğini bilmediğim için birkaç denemeden sonra zevk aldığım bir oyun modu buldum. Yani hatta şöyle söyleyeyim, abim uyurken serverlara girerdim. Yani G T A dörtten Niko'yu bile gördüm. Hani dedim ne alakalı falan olmuştum yani. Yani bu zevk aldığım oyun modu ne, di- ne diye soracak olursanız silah yarışı olmuştu. Çünkü öldüğün gibi yeniden doğmak çok daha iyiydi ve sürekli bir çatışma içerisindeydin. Farklı silahlar deneyebileceğin. Çünkü o zamanlar silah da satın almayı doğru düzgün beceremiyordum. Yani yeniden doğabilmek sürekli aşırı hızlı bir oynanış olduğu için bayılıyordum. Ama abimle babam Dust iki oynardı. Ben de o, o silah yarışı serverlerini kaybederdim. Hala o serverlar duruyor mu bilmiyorum. Dün oynarken baktım ama bulamadım. Bilmiyorum, belki vardır. Eğer bildiğiniz bir server varsa bana C S bir altıda silah yarışı server'ın linkini atabilirsiniz. Yorumlara beklerim. Neyse, günlerden bir gün gene abim geldi. Böyle ben C S bir altı oynuyordum. Denk geldi. Dedim ya bu oyunun grafikleri çok kötü. Keşke yenisi olsa dedim. O da dedi ki oğlum zaten var lan dedi. Ben böyle nasıl? Ha var mı falan oldum oldum böyle. Dedi ki bak bu dedi. C S G O'yu gösterdi. Ben de dedim bunu alsak mı acaba? yirmi dört liraydı. Steam'le tanışmam ve ilk defa oyunlara sanal olarak para yatırmak dediğimiz terimle tanışalı çok geçti lan. iki bin on beşin Ekim'inde falan almıştım ben. Bayağı olmuş. O lanet olası oyunla karşılaştım. C S G O. Neyse abim gittikten sonra C S G O'yu aldım. Neyse aldıktan sonra oyunu indirdim. Tabi oynuyorum falan filan ama silah yarışını bulamadım. Yani silah yarışı var olduğunu fark etmedim. Ben oyunu basit eğlence modunda oynuyordum. Tek bir mod var sanıyorum. Neyse gene e, üstteki rekabetçi basit eğlence silah yarışı ölüm maçı yazılarını görmüyorum. Gene abimin geldiği bir gün C S oynuyorum. Oğlum niye basit eğlence oynuyorsun? Silah yarışı seviyordun sen, oynasana demesiyle lan var mı nasıl falan filan aç deyince aa bak burada dedi. Ha olmamla görmem ve artık oyunun manyağı olduğum süreç başlamıştı. Oyundan çıkamadım, dönemin kapıları açıldı ve o beyaz ışığa, o beyaz ışığı görürmüşçesine oyunun manyağı oldum. Uzun süre silah yarışı oynadım ama tabii bir süre sonra sıkıldım. Yaklaşık yüz saat falan. Tabii o zamanlar yüz saat benim için çok büyük bir sayı. Bir üç aylık süre ya bir üç aylık süre sonra tam veremeyeceğim olsam da iki bin on altı Mart Nisan gibi C S'ye geri döndüm. Yani böyle oyunu Ekim'de almıştım. Kasım gibi bırakmıştım. Aralık gibi falan o dönemlerde bırakmıştım. Daha sonrasında tekrardan geri döndüm. iki bin on altı Mart Nisan gibi dediğim gibi C S'ye geri döndüm ama bu sefer sadece silah yarışı oynamadım. Hayatımın hatası diyebilirim veya kökünden değiştirecek, yol şeklini değiştirecek. Asıl başlangıcın, diğer başlangıcın olduğu nokta burası. Rekabetçi oynamaya başlamam. Bu arada Pro Public serverlarını da keşfettiğim döneme denk geliyordu. Yavaş yavaş infoları öğreni-, öğreniyordum. İşte lower tunnel, short, long, mid falan gibi yerleri de öğrenmeye başlamıştım.
Neyse, biz rekabetçi kısmına geri dönersek, rekabetçi anılarına dönersek, rekabetçi rankımızın açılması için oyun bizden on maç kazanmamızı istiyordu. Bu hala böyledir bu arada. iki maç kazandığınızda size yirmi dört saatlik bir bekletme süresi atar. Sonra iki gün tek, e, bir sonraki gün tekrar iki maç attığınızda on maça kadar bu böyle tekrarlanır. Ben oyun on maçı kazandım kazanmasına da o kadar uzun sürdü ki ve arada o kadar çok maç kaybettim ki oyun bana rankı hak etmediğimi söyledi. Yani rank atmadı bana oyun. Sen Silver bir bile hak etmiyorsun dedi. E tabi ben bu süreçte oyunu oynamaya devam ettim. Başkalarıyla tanıştım. Yani başkaları dedim de bir tane kişiydi doğrusu. Onunla beraber oynuyordum. Bir tane arkadaşım vardı. Uzun bir maceraya aslında başlangıç, uzun bir yolculuğun başlangıcı bu şekilde başladı. Artık zaman ilerlemişti. İyi oynuyordum. Rankım M G, Keleş iki falan zaman, M G, Keleş aynı D M G'ye doğru gittiğimiz zamanlarda. Tabi aradan başka oyunlar geçmişti. Modern Warfare ikiyi oynamışım, R D R iki oynamışım, Go iki bin on sekiz, God of War iki bin on sekiz oynamışım, Mafia iki oynamışım, Mafia bir oynamayı denemişim. Bir sürü saçma sapan oyunlar oynamışım, indie oyunlar oynamışım. Araya Forza girmiş, o girmiş, bu girmiş, bir sürü oyunlar girmiş artık. beamng falan da oynuyorum. Ama C S'den hala vazgeçemiyordum. Ta ki iki bin yirmi pandemiye kadar. iki bin yirmi Mart'ın yirmi altısında artık dayımdan V R'ı almıştım. Doğum günüm için. Half-Life Alyx çıkmıştı. Half-Life Alyx videosu da yapacağım tekrardan. Kanalda vardı ama sildim onu sanırım. Ve artık yeni manyağı olduğum şey V R'dı. Uzun süre V R'da takıldım. Çok nadiren birkaç el, yani bir el, iki el, en fazla iki el rekabetçi atıp çıkıyordum. Geri dönüşüm çok uzun sürmedi. iki bin yirmi Eylül gibi sahalara geri döndüm. Yani sahalara geri döndüm dedim benim için. Abimle beraber bayağı oynuyorduk. Faceit oynuyorduk. Daha rekabet doluydu belki ama ben ne eskisi kadar zevk alıyordum ne de iyi oynuyordum. iki bin yirmi Aralık gibi Valorant'a da başladım. Yani iki bin yirmi Valorant, iki bin yirmi Aralık'ta başlamamla da birlikte aslında bakarsanız iki bin yirmi birin ortasına kadar C S'ye gene elimi sürmedim. Eymen'le tanışmamla da bayağı bir süre beraber oynadık ama gene o kadar çok değildi eskisi kadar. iki bin yirmi ikide neredeyse hiç C S oynamadım. Sadece Valorant oynadım. Bu arada biraz hızlı geçiyorum. Çok gelişme olmadı yani. Olan gelişmeler benim için önemli. Anı olarak güzel. E burada size anlatmamın da çok büyük bir yeri olduğunu düşünmüyorum. Unuttuğum, atladığım, eksik, sıra olarak bozukluklar yaşanacağı için o kadar derine gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü burada neredeyse beş bin saat bir anı tarihçesi var. O yüzden hiç uğraşmayı gerek duymuyorum. Uğraşmayı doğru bulmuyorum. Yani ben F P S tarihimle alakalı olan anıları anlattım ve hayatımın bence yönünü değiştirmeye sebep olan kısmı daha detaylı anlatmak istedim. Yani bu C S G O ile tanışma kısmı aslında her şeyi değiştirdi. Bu arada iki bin yirmi birde sadece C S oynamadım. Mami ile Valorant'ı büyük oranda, Mami'ye büyük oranda Valorant'ı öğrettim. O da bugün bayağı iyi oynuyor. Broz'dan Yüceli adlı video yapmak istiyorum ama oradaki başrol ben değil Mami olacak. Seslendirmeyi belki ben yaparım. Neyse, bugüne gelecek olursak sanırım hayatımın ikinci yol değişimini C S iki yapacak. Çıkalı on gün oldu. Oyun tam çıkış yapmasa da şimdiden yetmiş beş saat oynadım. Tekrardan beş bin saat gömeceğim sanırım. Ama bu sefer Go'ya değil C S ikiye. Bu video aslında benim için C S G O'ya bir elveda videosu gibi de oldu. C S G O'da çok fazla anım var ama benim için yeri olan burada anlatmanın çok fazla anım var ama benim için yeri olan burada anlatmanın bir manası yok. Yani sizin için zevkli, ekstra bir şey katacak bir şey yok. Hani komik de değiller. Sadece benim için değeri olan anılar bunlar. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izleyip ufak anı videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, Ve elveda C S G O, artık C S iki geldi. Görüşürüz efendim. Bay bay. sekiz dakikalık kısa bir video oldu aslında. Burada hani ekstra ne anlatabilirim bilmiyorum ama bir sonraki video ne olur bilmiyorum. Görüşürüz efendim. Bay bay.